Kışın su tüketimi azalıyor. Uzmanlar vücut direncini artırmak için kış aylarında da günde en az iki buçuk litre su tüketilmesini öneriyor. Yeterli su tüketimi enfeksiyonlardan korunmak, vücuttaki toksinleri atmak ve bağışıklığı güçlendirmek bakımından büyük önem taşıyor.
Su, vücudun temel ihtiyaçlarının başında geliyor ancak kış aylarında yeterince tüketilmiyor.
üç litre su içmem gerektiği halde benim içeceğim en fazla yani üç dört bardak falan.
Peki sağlığınıza zarar veriyor mu bu?
Suyu içmediğim zaman halsizlik, e, yorgunluk hissediyorum.
Susuzluk pek çok sağlık problemine zemin hazırlıyor.
Az su içtiğimiz zaman halsizlik, yorgunluk, tükenmişlik sendromu, bunun yanında sık sık baş ağrıları yaşamamız mümkün. Ayrıca kanımızın akışkanlığı azalacağından kalbimizle ilgili ciddi olayların yaşanmasına davetiye çıkarabilir.
Su tüketimi, vücut direnci, besinlerin sindirimi, böbrek fonksiyonları için hayati önem taşıyor.
Ben içmeye çalışıyorum aklıma geldikçe. Bu konuda eşimi de teşvik ediyorum. Ona da içiriyorum. Ee, kontrol altında tutmaya çalışıyoruz ama kışın hep unutuluyor bu.
Uzmanlar kışın artan enfeksiyonlara karşı da su tüketiminin önemine dikkat çekiyor.
Eğer o toksinleri biz vücudumuzdan kısa sürede uzaklaştırmadığımız takdirde enfeksiyonla olan mücadelemizin süresi uzayacaktır ve bu hastalığın üstesinden gelmemiz zorlaşacaktır. Bu enfeksiyondan daha kolay kurtulmak için kesinlikle günde iki buçuk üç litre su almamız gerekir. Enfeksiyon kaynaklı toksinleri vücudumuzun atması için.
Kışın fazlaca tüketilen çay, kahve gibi içecekler suyun yerini tutmuyor.
Bu içeceklerle alınan kafein tarzı idrar yaptırıcı maddeler ekstra su atılımını arttırdığı için vücudumuzda herhangi bir e, fayda sağlamayacaktır.